Memleketi Trabzon'da açıklama yapan Bağımsız Türkiye Partisi lideri önce Başbakan Erdoğan'ın İsrail'e yönelik sert ifadelerini değerlendirdi. B T P lideri yapılacak olan iş parti toplantılarında tribünleri coşturacak açıklamalar yapmak değil, İsrail'e yapılan anlaşmaları iptal etmektir dedi.
Su anlaşması yapılmış, istihbarat anlaşması yapılmış, askeri işbirliği anlaşması yapılmış, eğitim anlaşması yapılmış, tatbikat anlaşmaları yapılmış. E madem sen bu adamlarla iyi geçinemiyorsun, hadi bunları iptal et. Ben seni de kabul etmiyorum. Yetmedi. Sen İsrail'in bir sürü, bir sürü şirketini Anadolu'da söz sahibi yaptın. Hak sahibi yaptın. Ve bu İsrail firmalarıyla senin yakınların, yandaşların hep ortak olmuş iş yapıyorlar. Bu firmalar sıradan firmalar da değil, dünyanın en zengin firmaları. Sen en zengin firmalarının safında yakınlarını söz sahibi yaptın. Düşünebiliyor musun? En kıymetli altın madenini işleten Türkiye'de İsrail firmaları. E şimdi buna ne diyecek Sayın Başbakan? Ve bunlar Sayın Başbakanıma en fazla destek olan adamlarla ortak. Sayın Başbakanımın akrabası, yakını, hısımlarıyla beraber ortak. E de kalksın, onları kovsun. Niye bunları yapmıyor? Bütün bunlar devam edecek. E İsrail'e karşıyım.